Polis vardı. Neymiş? Ya abi arka sokaklardaki Asayiş Berkemal. Bu arkadaşımız polis mi?
Uzun zamandır polisiye dizilerden sahne incelemesi yapmıyorduk. Sonra düşündük. Arka Sokaklar efsane bir dizi. Üstelik 500 küsür bölümdür devam etmekte. İkinci bir Arka Sokaklar bölümü yapsak nasıl olur? Sonra neden olmasın dedik. Karşınızda gerçek bir polis Arka Sokaklar izlerse 2 efendim.
Bakalım. He, tamamen bir polisin...
Şimdi sizlere nasıl arama yapılmaması gerektiğini Arka Sokaklar aracılığıyla anlatacağız.
Pardon abi.
Sahnemizde polisimiz yolda çevirdiği elemanı aramaya başlıyor. Peki sıkıntı ne? Aramaya en son araması gereken yerden başlıyor. Yani ayaklardan. Elemanımız eğilen polise istediğini yapabilir şu anda. Kafasına vurur, silahına uzanıp çeker alır. Aramaya yukarıdan başlanır efendim. Ayaklardan değil. Elemanımız
Abi bence yanlışsın. Dur bir dakika dur. Bir karşı düşünce geldi, merak ettim. Ha bence yanlışsın. Kendini bir yolda düşün. Tamam. Otonom bir arabada nereye gittiğini bilmeden yol ne kadar da güzel olsa pek zevk almazsın diye düşünüyorum. MG Bey bir daha bir yazsana, cümleni anlamadım.
belinden ruhsatsız silah çıkıyor. Silahı bulduktan sonra aramaya devam etme ihtiyacı duymayan polisimiz arkadaki resmi ekipleri çağırıyor. Alın bu arkadaşı götürün diyor. Peki ne eksik? Tabii ki tutanak. Tutanak mı? Hak getire. Ben alayım da soran olursa biz onu unuttuk deriz. Şüpheliyi yakalayan polis tutar tutanağı. Yani bu durumda
Şimdi derdinizi mi dinleyeyim okuyayım yoksa video mu izleyeyim arkadaşlar? Bakın arada kalıyorum. Videoyu piç etmemek için bir susun lan. Bir susun, video izleyelim sonra konuşuruz. Araba yolculuğuna çıkacağız. Daha konuşacağımız çok an var.
yakışıklı ama çağırıyor. Alın bu arkadaşı götürün diyor. Peki ne eksik? Tabii ki tutanak. Tutanak mı? Hak getire. Ben alayım da soran olursa biz onu unuttuk deriz. Şüpheliyi yakalayan polis tutar tutanağı. Yani bu durumda yakışıklı ama mevzuat bilmez polisimizin başı büyük dertte. Bir sonraki aramada ne görüyoruz? Bu seferki elemanımızın cebinden hap çıkıyor. Ve şöyle bir diyalog geçiyor polisler arasında.
Yalan atma lan. Gözlere bak, uçmuşsun belli. Nereden aldın bunları?
Eczaneden abi.
Galiba dalga geçiyor komiserim. Öyle gevşek bir hali var. İçici falan değil belli. Baya baya torbacı tipi var bunda.
Komiserim, tecavüze uğramış galiba.
Nereden anladın?
Yüzünde öyle bir ifade var.
Tipe göre mi yargılanıyoruz analar?
Ya abi ne torbacısı, yapma. 10 küsür hap çıktı üstünden. Nereden bileyim satmadığını?
Kime satıyorsunuz bunları?
Asla satmak yok. Satıyor musunuz lan? <laughs> Satma falan yok amirim, biz satıcı değiliz, yiyeceğiz. Yiyoruz.
Ya bizim Türk filmleri neydi böyle ya? <laughs> Harbiden bak aklıma geliyor. Her öğle tatilinde eve girip Bir şeyler yerdim ben, okulum yakındı eve. Sürekli Türk filmi izlerdim. Deli gibi ama. Şimdi hatırlıyorum o günleri ya. O kadar saçma <laughs> muhabbetler var ki izliyorduk.
Oğlum. Tamam.
Bir zanlıya satıcı denilebilmesi için ya kendisi itiraf edecek ya başka biri ben bundan hap aldım diyecek ya da polis bu arkadaştan hap alacak.
Parayı ver, çokomel al. Para çokomel, para çokomel, para çokomel.
Üçüncüsü nasıl oluyor diye düşünebilirsiniz. Evet efendim, polis sivil olarak seri numarası kayıtlı paralarla alışverişe giriyor. Alırken yakalıyor zanlıyı. En çok iş yapan yöntem budur efendim. Elemanımız hapı şuradaki bardan aldım diyor. Zanlıyı alıp bara sokup kimden aldığından göster demek yerine 3 kişi içeri dalan ekibimiz bir kızda hap buluyor. Sonra birden herkesi aramış kabul edip şu cümleyi kuruyor polisimiz.
Bana bakın, hepinizden hap çıktı. Paşa paşa söyleyin, bunu kim satıyor size?
Lan gerizekalılar. O torbacı mı kurtaracak sizi? He? İsim verin, kendinizi kurtarın.
Ne yapalım abi?
Ne yapabilirsin ki?
Ne yapabilirsin ki?
Allah aşkına hayır. Ne yapabilirsin ki? Bir otur düşün hayır. Kaç tane seçeneğimiz olabilir soruyorum. Bir başka sahnemiz efendim. Buyurun.
Burhan Usta, Burhan Usta, Burhan Usta.
Buyurun Mesut komiserim.
4 tane tek.
Yani bir şey söyleyeceğim. Arka sokaklardan bu kadar net, realistik, gerçek eylemler görmeyi arıyor musunuz? Yani böyle beklentiniz var mı? Benim hiçbir zaman olmadı yani.
Çok. Yanında ayran. Buçuklar acılı dönüşte alıyoruz.
Bakın eğer polis iseniz sakın megafondan fuzuli anons yapmayın.
Domates. Domates.
Hizmet içinde resmi sıfatın gerektirdiği güven duygusunu sarsacak tutum ve davranışlarda bulunmak. 16 ay kıdem durdurma cezası. Hayırlı olsun. Git mahkemede bozdur işin yoksa. Her birimin işini yapan ekibimiz ilk defa bizi şaşırtıyor ve kendi işi olan cinayete bakıyor. Ama sorun şuradaki cinayet mahallinin altını üstüne getiriyorlar. Arabaya bin, in, etrafta dolaş, her yeri elle boz. Hani arkadaki olay yeri inceleme ekibinin içi kan ağlıyor şu anda. Göz göre göre meslekleri katlediliyor gözleri önünde.
Sizi tabii kimse
Ya bu çok iyi sahneydi lan.
Kusura bakmasın ama ben sizi yapacağınız işi sikeyim. Allah sizi teker teker belanızı versin.
Yorumlayan polis.
Onun bir fotoğrafını çekseydiniz.
İzmaritleri tükürük incelemesine alsınlar.
Tamam.
Tükürük değil, DNA testi o.
Parmak izini zaten hallederler.
Aslında her şeyi onlar halledecek zaten. Rutin işlemler bunlar.
Cesetten barut testi de alalım.
Barut değil, el sıvabı testi onun adı.
Bizlik bir şey kalmadıysa savcıya bırakalım arkadaşlar.
Savcıya bırakamaz. Savcı sana bırakır. Gelir inceler, bilgi alır, sana talimat verir, sen de hazırda beklersin.
Dinleyenlerden biri dayanamamış. Demiş ki ya bunun neresini düzelteyim? Hazreti Davut değil İbrahim. Kız değil erkek. Ayşe değil İsmail. Azrail değil Cebrail. Keçi değil koç.
Gelelim son sahnemize. Bu aslında teorik olarak doğru bir sahne ama son kısım eksik. Sahnemizde Rıza Baba iftira sonucu başka ekipler tarafından sorguya alınmış. Bizim ekip de karakol basıp herkesi bir güzel tartakladıktan sonra Rıza Baba'yı görüp onunla konuşup çıkıyor mekandan. Şimdi bu olayın zekatı sayılabilecek bir olay bir yakınımızın başına geldi. Bir iftira sonucu sorguya alınan bir polis arkadaşını odaya girme denilmesine rağmen dinlemeyip içeri girerek teselli eden polis bir sene meslekten açığa alındı. Uzun mücadeleler sonucu mahkeme kazanarak mesleğe dönebildi. Şimdi bu durumda sahnemizdeki olay gerçekte yaşanmış olsa bütün ekip bir daha dönmemek üzere mesleğine veda ederdi. Efendim bu haftaki videomuzun da sonuna geliyoruz.
Oo.
Her hafta sonları yeni videolarda burada buluşmak üzere. Asayişiniz Berkemal olsun efendim.
Aa, hatırladınız mı o videoyu? Trollüyorlardı üniversite kapısında falan.